Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Cesur Bey'e light mama başladım. Hills'in metabolik mamasına başladım arkadaşlar. Çünkü Cesur ciddi bir kilo aldı. Ee, bu kiloyu önlemek adına bakalım deneyeceğim bu mamayı. Nasıl bir sonuçla karşılaşacağım, ne kadar sürede göreceğiz. Gördüğünüz gibi hepsi o mamayı yemek için can atıyor. Bir de böyle bir sorunumuz var. Yani ben şunu anlamıyorum. İnsanların hayvanı <laughs> light mama yemez, protesto eder. Ama benim kedilerim hepsi farklı bir mama geldiğinde hepsi yemek istiyor. Çünkü düzenli mama kullanmak işte bu yüzden önemli. Ben yaklaşık üç senedir aynı mamayı kullanıyorum. Hiç mama değiştirmedim. Ha, özel durumlar haricinde tabii ki. Mesela üriner olsun, işte bu diyet mama mecbur değiştirmek zorunda kalıyorum ama onlar haricinde hiçbir şekilde mama değiştirmedim. Ve değiştirmediğim için bu şekilde diyet mamalar tat olarak çocuklarıma farklı geldiğinde hiçbiri protesto etmeden gayet gördüğünüz gibi güzelce yiyor. Sizlere de bu yönde e, bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kendinize, çocuğunuza iyi gelebilecek düzenli bir mama bulun ve sürekli aynı mamayı kullanın bence. Ama bu tabii ki mamanın balıklı olmasına dikkat edelim. Onun haricinde siz de böyle yarın öbür gün diyet mamaya geçmek zorunda kaldığınızda bu şekilde sorun yaşamazsınız benim gibi. İlerleyen süreçlerde bakalım Cesur Bey'in kilo değişimini hep beraber gözlemleyeceğiz buradan.